DOWN SENDROMLULAR DERNEĞİ tarafından uzun zamandır pandemi nedeniyle evlerinde kalan çocuklara yönelik etkinlik düzenlendi.
Elazığ'da bir yılı aşkın süredir evlerinde olan Down sendromlu çocuklara yönelik Down Sendromlular Derneği tarafından etkinlik düzenlendi. Etkinlikte çocuklar doyasıya eğlendi. Down Sendromlular Derneği Başkanı Fethi Ahmet Balin, pandemide Down sendromlu çocukların dışarı çıkamadıkları için olumsuz etkilediğini söyleyerek düzenlenen etkinlikte çocukları sosyal hayata dahil etmek istediklerini dile getirdi.
Down sendromlu çocuklarımızın özel gereksinimlerini yerine getirmek, onların uzun süredir içeride kalmaları, sosyal, kültürel, sanatsal faaliyetlerin dışında kalmaları ve sürekli evde zaman geçirmeleri bu çocuklar üzerinde büyük bir olumsuzluk, bir hava yaratılmıştı. Bunu dağıtmak, tekrar normal hayata başlamak, pandemiden sonrası bu çocuklarımızı hem sosyal etkinliklerin içerisine katmak hem de aileleri bir araya getirerek bir etkinlik oluşturduk.
Balin ilerleyen zamanlarda çeşitli etkinliklere devam edeceklerini aktardı.
Belli gezilerimizle bu çocuklarımızı ve ailelerimizi kültür sanat etkinlikleri içerisine dahil etmeye devam edeceğiz.